What's up guy, I'm Güvenç Cengiz. Welcome to my YouTube channel. I'm gonna briefly explain about my Harley Davidson technical detail. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şaka, şaka, şaka. Bu video Türkçe olacak. Harley Davidson Ultra Electra Glide yazdığınız zaman YouTube'a hep İngilizce videolarla karşılaşıyorsunuz. Genelde de Amerika'da çekilmiş oluyor. Tabii ki insanları da zorluyor bu. Bu Türkiye'de belki de ilk olacak. Harley Davidson Electra Glide, Ultra Electra Glide Classic tanıtım videosunu Türkçe olarak izleyeceksiniz. Aldığımız yeni motoru, yaklaşık bir ay oldu aldığımız bunu. Aldığımız yeni motorun şimdi sizlere detaylarından bahsedeceğiz birazcık. Elimizden geldiğince bu motoru sizlere Türkçe olarak tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ben neden böyle bir motor seçtim? Takip edenler bilir. Benim daha öncesinde Yamaha Dragstar 650 Classic vardı. Hala var bu arada. O motor satılık ilanda. İlan detaylarını açıklamaya koyarız. Oradan bakarsınız. Ve ben hep kafamda zaten bir Ultra Electra Glide Classic vardı. Harley Davidson özellikle. Çok böyle gittim geldim, ne yaparım ne ederim falan diye. Hatta diğer motoruma bineyim diye bir ara karar verdim. Yamaha Dragstar 650 Classic'e. Masraflarını yaptım, lastiklerini değiştim, her şeyini yaptık, bütün bakımlarını. Sonra bu motor karşıma çıktı ilanda ve gidip Samsun'dan bunu aldım geldim. Samsun'dan bunu bayağı bir maceralı bir şekilde aldık geldik. Nasıl alıp geldiğimizi siz de o videodan izlersiniz. Öncelikle neden bu motor? Çünkü ben krom seviyorum, ben chopper seviyorum. Harley Davidson zaten bu işin nirvanası biliyorsunuz. Dolayısıyla herkesin hayal ettiği motorlardandır Harley Davidson özellikle. Ben dediğim gibi kromlarını seviyorum. Motorun kendi proporsiyonu çok hoşuma gidiyor. Duruşu çok hoşuma gidiyor. Özellikle artçının rahatlığı ve bizim kendi koltuğumuzun rahatlığı ve birçok şey elinin altında. Yani yolda giderken çok konforlu bir sürüş yapıyorsunuz. Tabii ki aynı zamanda da bayağı bir ilgi odağı oluyorsunuz. Şu anda önceki motorumda olmayan bir sürü özellik var bunda. Önceki motorumda Yamaha Dragstar 650 Classic'te birçok güvenlik donanımı yoktu. Mesela ABS gibi frenlerdeki donanımdan bahsediyorum. Bunda bununla ilgili birçok güvenlik donanımı var. Birazdan teknik detaylarından bahsedeceğim zaten. Ben chopper sevdiğim için, Harley'de bu işin söylediğim gibi top noktasında olduğu için, Nirvana'sı olduğu için ben hayal ettiğim motora ulaştım. Umarım sizler de hayal ettiğiniz neyse, motosiklet, araba veya başka bir hayaliniz, neyiniz varsa umarım sizler de ulaşırsınız. Yavaş yavaş teknik detaylarını anlatmaya geçeyim ben size isterseniz. Kendim de daha önce de araştırmıştım zaten nasıl teknik detayları var diye. Bir yol motoru, bir cruise aslında chopper'dan da ziyade. Ne tür imkanlar sunuyor bize teknik açıdan, onlara hadi hep beraber bakalım. Evet, motor özelliklerinden bahsedeyim. Öncelikle bu motor 2008 model Harley Davidson Ultra Electra Glide Classic diye geçen bir motor. 2008 modelin üzerinde Twin Cam yeni nesil denilen motor var. Twin Cam motor diye geçiyor. 96 kubik motor, yani 96 beygire tekabül ediyor.
126 Nm torka ulaşabiliyor. 3500 RPM'de. Ve çift silindir bir motor. Silindirleri de bayağı kocaman görüyorsunuz. Zaten bu motorları bilenler bunu iyi bilirler. Bu su soğutmalı bir motor değil, hava soğutmalı bir motor. Hava soğutmalı motor olması ile ilgili aklınıza farklı şeyler gelmesin. Uzun yolda bu motor şişer ve nasıl soğuyor diye. Kesinlikle öyle bir durum yok. Zaten bu uzun yol motoru gördüğünüz gibi. Motosikletin motor kısmı ile ilgili teknik detaylardan bahsettiğimizde zaten üzerinde görüyorsunuz orijinal egzozları var. Çift silindir olduğu için çift egzoz görüyorsunuz. Enjeksiyonlu bir motor. Motosiklet donanımıyla anlatacaklarımız bunlar. Bayağı bir krom yüklü motor bu arada. Bunu da söylemek isteriz. Teknik detaylarından bahsettikten sonra biraz da kozmetik detaylarından bahsedelim. Bu motoru sıfırda alıyor olsanız bu çantalarla birlikte mutlaka geliyor. Yani bunun 2024 modeline de baktığınızda bu şekilde çantaları var. Yan çantaları bu şekilde. Burada görmüş olduğunuz arka çantası var. Arka çantanın üzerinde bir de bagajı var. Bu bagaja da bir şeyler kavup çanta falan koyup bağlayabiliyorsunuz. Şuradan şöyle tık diye açtığınız zaman, buradaki kilidi de açtığınız zaman bu şekilde arka bagajı açıyorsunuz. Bayağı büyük bir bagajı var. Yani bayağı böyle her şey sığıyor bagajına. Bagajı bayağı büyük. Böyle bıraktığınız zaman da bu ip bunu tutuyor. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Güvenli bir şekilde kapattığınız zaman kapanıyor. Burası da yan çanta. Bu şekilde yan çantayı açıyorsunuz. Burada Harley Davidson detayını görüyorsunuz. Burada da kocaman bir yan çanta var. Bayağı çantalar sığıyor buraya yani. Büyük çantalar da sığıyor. Aynısından diğer tarafta var. Öne doğru geldiğiniz zaman şu koltuğun arkasında burada intercom'un şeyleri var, kontrolleri var. Buradan intercom'un kanalını değişebiliyorsunuz. Diğer tarafta da birazdan gösterir, ses ayarını yapabiliyorsunuz. Buraya doğru geldiğiniz zaman solda ve sağ tarafta bu şekilde torpidoları var. Bu torpidonun içini kullanabiliyorsunuz. Buradaki çıt çıtlar şeylidir, mıknatıslıdır. Üzerine getirdiğiniz zaman tık zaten kendisi yakalıyor. Böyle geldiğiniz zaman şöyle yukarı doğru geldiğiniz zaman bakın burada görüyorsunuz kocaman deposu. Harley Davidson'ın benim en sevdiğim noktası logosu. Burada da böyle hava filtresinin orada ve motorun üzerinde logoları var. Ayak basma yerinin kocaman olduğunu görüyorsunuz. Arka fren burada. Bizimkinde ilave olarak uzun yol ayaklığı var. Giderken ayağınızı buraya yaslayıp rahat bir yolculuk yapabilmeniz için. Buraya doğru geldiğinizde burada interkom bağlantısı var. Buradan interkomu bağlıyorsunuz. Depo burada. Deponun kapağının nerede olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Harley'in kendi anahtarıyla gelip buradan böyle açıyorsunuz. Ve bakın burada depo kapağını görüyorsunuz. Ve her yeri krom. Bu arada şunu da söyleyeyim, bu motosiklet keyless bir motosiklet. Yani anahtarsız çalışma var gördüğünüz gibi. Şu anahtar yanınızda olduğu sürece buradan şunu şekilde çevirip engine start butonuna basıp motorunuzu çalıştırabiliyorsunuz. Ve teybini de göstereyim ben size. Bakın burada Harley Davidson'ın kendi orijinal teybi var. Şu anda bu arada alarmı devreye girdi. Alarmlı bir motor. Anahtarı yanında değilken, yakınında değilken motor oynattığınızda ortalığı yıkıyor.
Ve bunun teybini de tekrar teybe dönersek burada CD çaları var. Bakın CD çalıyor. Kaset değil yani CD. Klasik ama o kadar da değil. Dolayısıyla radyosunu da kullanabiliyorsunuz. Buradan interkom bağlantısını da yapabiliyorsunuz. Hazır bu ekrandayken kronometre göstergesi, devir saati, benzin deposunun göstergesi, hava sıcaklığını Fahrenheit olarak gösteriyor. Çünkü Amerikan bir motor. Burada akünün voltajını gösteriyor. Burada da yağ durumunu gösteriyor. Ve onun altına doğru indiğiniz zaman buradan sisleri yakıp kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan teybi kapatıp açabiliyorsunuz. Bu arada teybin ses sisteminin Harman Kardon olduğunu söyleyelim. Bayağı güzel bir ses sistemi var. Ön tarafta speakerları var. Burada kolonları var. Aynı zamanda arka tarafta da bakın burada yolcunun olduğu yerde kolonları var. İkisini de kullanabiliyorsunuz. Düğmelere devam edecek olursak speaker'ın yanında cruise kontrol düğmesi var görüyorsunuz. Cruise kontrol düğmesine basıp hızınızı sabitleyebiliyorsunuz. 2008 model olmasına rağmen daha farklı bir özelliği de var. Adaptif cruise kontrol var. Bakın burada ACC yazıyor. Adaptif cruise kontrol. Buna tıkladığınız zaman da önünüzdeki araçlara yaklaştığınızda kendisi otomatik yavaşlıyor. Öndeki araçlar devam ettiğinde de motorunuz kendi kendine hızlanıyor. Bakın buradaki kontrol tuşlarından bunu ayarlayabiliyorsunuz. Cruise kontrolün hızını ayarlayabiliyorsunuz. Cruise kontrolü set ediyorsunuz. Buraya geldiğinizde elektrik kapama açma tuşu var. Elektriği buradan kesebiliyorsunuz. Engine start tuşu burada. Bastığınız zaman buradan çalışıyor. Ben buna güzel bir şöyle bardaklık koydum yolda giderken bir şeyler içebilmek için. Bu tarafa geldiğiniz zaman burada diğer motorlardan farklı sol sinyali buradan veriyorsunuz. Sağ sinyali gidonun diğer kolundan veriyorsunuz. Buraya doğru geldiğimizde de burada da teybin ses ayarını ve kanal değişme ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Ve burada da kornası var gördüğünüz gibi. Şu noktaya doğru geldiğiniz zaman da elcik ısıtmaların sıcaklığının ayarını bakın şuradan şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Elcik ısıtmalarında kışın işe yarar. Ayna kısmına geldiğimiz zaman her iki tarafında da aynası var. Burada gördüğünüz gibi aynalar burada ve altında bir kör nokta aynası da var. Buradan da kör noktayı görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ön göğüs bölgesinde anlatacak çok şey var. Böyle bakın burada kanatçıklar var. Bu kanatı bu şekilde yaptığınız zaman buradan hava almanızı sağlıyor. Ve diğer tarafta da aynısından var. Aşağı doğru indiğiniz zaman torpidoları göstermiştik. Torpidonun altında da bakın şu kısımda burada da bir şey var. Ayar şeyi var. Bakın buradan ayarladığınızda buradan da hava giriş çıkışını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan öne doğru geldiğimiz zaman çift disk bir fren bu. Görüyorsunuz çift diskli bir ön freni var. Bu şekilde geldiğiniz zaman sis farları, ön farı ve sinyallerini burada görüyorsunuz. Motorun kozmetik anlamda da nasıl bir kromlara sahip olduğunu görüyorsunuz. Ön tarafı bayağı ışıklı. Dörtlüleri yaktığınızda, sinyalleri yaktığınızda aynalarda da bu ön göğsün panelinin olduğu, rüzgarın olduğu yerde de ışıklar yanıyor. Ve bayağı bir görselliği arttırıyor.
Motorun diğer tarafıyla aynı şeylere sahip, özelliklere sahip. Zaten bu tarafını anlatmıştık. Bu şekilde geldiğimiz zaman. Motosikletle ilgili anlatılacak teknik detaylar, kozmetik anlamında, dolayısıyla ilave donanımlar anlamında aslında anlattık. Şuradan da bahsedelim. Bakın burada deri çantaları var. Burada kullanabiliyorsunuz. Çıt çıtlı bunlar. Buraları da böyle kullanabiliyorsunuz. Bunu özellikle bu ön göğüse koymuşlar. Yolda giderken bir şey alıp koymak burada kolay oluyor. Dikkatinizi dağıtmadan oraya herhangi bir şey koyup çıkarabiliyorsunuz. Ve şurada el tutamaklarını göstereyim. Buradan hem motoru manuel kendiniz hareket ettirmekte işe yarıyor, hem artçınız oturduğunda buradan bu tutamakları kullanarak hareket edebiliyor efendim. Ayaklığı, yan ayaklık vardır kesinlikle. Bunlar da orta ayak olmaz. Çünkü şunu da söyleyeyim, bu motor kuru 393 kilo geliyor. Islak ağırlığı, ıslak ağırlığından kasıt yakıtının depo dolu ve yağının da koyulmuş olmasından bahsediyorum. Islak ağırlığı da 423 kilo geliyor. Dolayısıyla bayağı dev bir motor. Benim önceki motorum 280 kilo civarındaydı ıslak ağırlığı. Bu onun hemen hemen iki katı, yani 500 kiloya yakın bir motor. 423 kilo. Dolayısıyla bunun için en lazım olan şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Şu anda benim motorumda bu yok. Opsiyon olarak bizim kendimiz ilave etmemiz lazım. Ama bunu da yapacağız. Bunun üzerinde de çalışıyoruz. Yelkenci Garaj'da bunun montajını yapmayı düşünüyoruz. Bu motorların kendi orijinal geri vitesi var. Harley Davidson'lara özel bir düzenek var. Biraz böyle yavru şanzıman gibi hemen şanzımanın yanına getirip takıyorsunuz. Bakın getirecek olan bölgeyi göstereyim ben size. Takılacak olan bölgeyi. Bu arada teknik detayları anlatırken bahsetmediysem bu motor 6 vitesli bir motor. Şanzıman 6 ileri. Bakın burada da 6 speed diye yazıyor zaten. Buraya bir düzenekle şöyle bir topuzlu kol takıyorlar. Geri vitesi de çok şık gözüküyor çünkü orijinal. Buraya montajı yapılıyor. Şurada bir topuzu oluyor. Ben böyle kemik bir topuz yapmayı düşünüyorum. Onun da videosunu paylaşacağım sizlerle bu arada. Geri vitese çekiyoruz, geri vitese alıyorsunuz. Şanzımanın ters çalışmasını sağlıyor. Gaza basıp debriyajdan çektiğinizde geri geri ilerliyor. Bu rampalarda böyle değişik yerlerden, zor yerlerde kaldığınızda artçıyla bile olsanız motorun geri geri gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu tür motorlarda olmazsa olmaz, çok önemli bir özellik. Dolayısıyla biz bunu yapmak istiyoruz. Gerçekten bunu biz tecrübe edindik, lazım oluyor. Dolayısıyla geri vitesini de takacağız ve geri vites montaj videosunu da sizlerle paylaşacağız. Bunun haberini de vermiş olalım. Benim motosikletle ilgili anlatacaklarım bunlar. Eğer bunun haricinde sizin merak ettiğiniz ve benim söylemediğim bir şey olursa lütfen açıklamalara yazın. Biz de açıklamalardan size cevabı dönmüş olalım. Ufak tefek kozmetik eksikleri var. Bunları yaptırmayı düşünüyoruz. Antenler takılacak. Şu cam bayağı çizik. Bu camı komple değiştirip biraz daha kısasını alabiliriz. Çünkü araba ışıkları vurdukça buradan sizin gözünüzü alabiliyor. Dolayısıyla biraz daha camı kısaltmakta fayda var. Onun haricinde dediğim gibi geri vites olayını halledeceğiz. Anten olaylarını halledeceğiz. Onun haricinde benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Yeni motorumuz bize hayırlı olsun. Allah sizlere de daha iyilerini nasip etsin. Öyle diyelim. Herkesin hayaline ulaşmasını isteriz. Bizim de bu noktada bunda ulaştığım, motosiklet konusunda ulaştığımızı düşünüyoruz.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi sorularınız varsa açıklamalarda biz bunları cevaplamaya çalışırız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Abone sayımız arttıkça bizim de motivasyonumuz artıyor. Şimdi motosikletin görsellerini bir görelim bakalım. Motosiklet çalışınca nasıl oluyor? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Herkese selam. Takibe devam. Bunu unutmuyoruz. Hadi bakalım.